Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. on günde C Sharp öğreniyorum eğitim setinin yedinci günü ile tekrar karşınızdayız. Ve bu dersimizin içeriğinde S Q L Server Management Studio Express'in kurulumunun ne şekilde ifade edildiğini adım adım incelemeye çalışacağız. İçeriğe göz atacak olursak arkadaşlar, S Q L Server Management Studio Express nedir ve nereden temin edilebilir gibi sorulara cevap bulacağız. Ve bunun ardından da S Q L Server Management Studio Express'in kurulumunun aşamalarının ne şekilde olduğunu yine adım adım görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio Express'in nereden temin edebildiğine bakalım. Ve daha sonrasında da kurulumunun ne şekilde olduğunu görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, S Q L Server Management Studio adı altında bulunan programın Microsoft'un ücretsiz olarak sunduğu bir program olaraktan değerlendirmiştik. Peki buna nereden ulaşabiliriz ve nereden temin edebiliriz gibi sorulara nasıl cevap veririz? Bunun için arkadaşlar istediğiniz takdirde Microsoft'un Download Center bölümünden buradaki programa ulaşabilirsiniz. Veya daha kısa yoldan arkadaşlar arama motorlarının içerisine Microsoft S Q L Server iki bin sekiz Express with Tools adı altında bulunan buradaki değeri yazdığınız takdirde sizin için direkt olaraktan oraya gidecektir. Ve bunun için arkadaşlar Google'da ara diyorum ve daha sonrasında en üstte çıkan değerin bizim için aynı değer olduğunu söylüyoruz. Ve daha sonrasında burada çıkan linke tıklıyorum arkadaşlar. Ve beni direkt olarak arkadaşlar Microsoft Download Center adı altında bulunan bölüme getirdi. Yani Microsoft'un indirme merkezine beni ulaştırdı. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Microsoft S Q L Server iki bin sekiz Express with Tools adı altında bulunan değerin buradan göründüğünü söyleyebiliriz. Ve burada arkadaşlar bizim için bu programın açıklaması konusunda yer alan bir metini de okuyabilirsiniz. Ve buradaki programın arkadaşlar ücretsiz olduğunu tekrar bu açıklamadan görebilirsiniz. Ve bunun bir masaüstü program olarak kullanılabileceğine dair de yine bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve bunun ardından arkadaşlar bizim için bir download bölümü açılmış ve daha sonrasında istediğiniz takdirde buradan sistem gereksinimleri adı altında bulunan değerleri de okuyabilirsiniz. Ve daha sonrasında sizin için bilgisayarınızda bulunması gereken programları yine buradan indirebilirsiniz. Biz arkadaşlar Visual Studio iki bin on Express Edition'ı kurduğumuzdan dolayı buradaki değerlerin hepsi bizim bilgisayarımızda mevcut. Ve biz direkt olaraktan buradaki programı indireceğiz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki seçenek bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar işlemcinizin altmış dört bit olarak değerlendirildiği ifadeden yer almaktadır. Ve diğeri ise otuz iki bit işlemciler için buradan ifade edilmektedir. Ve biz arkadaşlar buradan x seksen altı olan değerimizi indireceğiz. Ve buradaki E N O değeri ise buradan dilinin İngilizce olduğunu söyler. Ve istediğiniz takdirde başka bir dilde de indirebilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar iki yüz on sekiz megabaytlık bu programı download butonuna tıklayarak indirebilirsiniz. Ve biz bunu arkadaşlar iki yüz on sekiz megabaytın uzun bir süre yer alacağından dolayı direkt olarak önceden indirdik. Sadece bunun için download yazısına tıklamanız sizin için bu programı indirmenize sebebiyet verecektir.
Ve daha sonrasında arkadaşlar indirilen programın bir yere kaydedilmesi sonucunda bu şekilde bir dosyanın elde edileceğini görebiliriz. Peki arkadaşlar, bunu direkt olarak kurmam konusunda herhangi bir mahsur var mı? Bunu arkadaşlar direkt olarak kurmanız konusunda Microsoft sizin için bazı çakışmaları önlemeyecektir. Ve bundan dolayı da Express Edition içerisinde bulunan bazı S Q L değerlerini buradan silmemiz gerekecek. Bunun için arkadaşlar başlat menüsüne tıklıyorum. Daha sonrasında denetim masası ve denetim masasının içerisinden program ekle kaldır yapısına giriyorum. Ve bunun içerisinde arkadaşlar bilgisayarımın içerisinde bulunan bazı programlar ve eklentiler bulunmaktadır. Ve biz buradan arkadaşlar Microsoft S Q L Server iki bin sekiz adı altında bulunan buradaki değerimizi sileceğiz. Ve bunu sildiğimiz takdirde arkadaşlar bizim için Visual Studio tarafında da bu silinmiş olacak. Ve daha sonrasında Management Studio'yu kurar iken bu yine eklenti halinde oluşturulacak. Ancak bu defa Control Management Studio'nun eline geçmiş olacak. Ve bunun için arkadaşlar buradaki Microsoft S Q L Server iki bin sekizi seçiyorum ve kaldır ve değiştir adı altında bulunan butona tıklıyorum. Evet arkadaşlar, buna tıklamamızın sonucunda S Q L Server tarafından kullanılan bir pencere açıldı. Ve bunları arkadaşlar aşağıya indirelim ve şimdi buradan bir silme işlemine gidelim. Ve buradan arkadaşlar silme konusunda Remove adı altında bulunan değeri tıklıyorum. Ve benim için S Q L Server'ı silmem konusunda bana bazı işlemler gösterecek. Ve daha sonrasında tamamen bilgisayarımızın üzerinde S Q L değerini sildiğimizi söyleyebileceğiz. Evet arkadaşlar, biraz beklememizin sonunda bizim için bir pencere daha açtı. Ve bu pencerenin içerisinde arkadaşlar silmesi gereken değerlerin direkt olarak tespit ettiğini söyleyebiliriz. Ve buradan detaylı olaraktan yine bunun içerisindeki değerleri buradan görebilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu yapılan işlemin sonunda OK butonuna tıklıyorum ve bir süre daha bekletecek beni. Evet arkadaşlar, diğer ekranımızda bizim için kullanıma sunuldu. Şimdi arkadaşlar buradan silmek istediğiniz yerleri birer birer seçeceksiniz ve daha sonrasında işlemlerine devam edeceğiz. Ve hatırlayacaksınız arkadaşlar, bizim buradan S Q L Express adı altında bulunan bir tane değerimiz vardı. Ve biz bağlanma sırasında buradaki değeri kullandığımızı söylemiştik. Ve burada da arkadaşlar bu konu hakkında bulunan bazı açıklamaların bulunduğunu söylüyoruz. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyorum ve silme konusunda bir adım daha ilerliyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan çıkan değerlerin içerisinden tamamen hepsini seçiyorum ve bunların tamamen kaldırılması konusunda yeni değerleri buradan söylüyorum. Ve arkadaşlar tekrar bir deneme işlemi yaptı ve bunun içerisindeki değerlerin de hepsinin pas olarak işaretlendiğini görüyoruz. Yani hepsinde herhangi bir hata çıkmadan işlem yapıldı. Ve daha sonrasında yine Next butonuna tıklıyorum ve buradan açılan tüm değerlerin içerisindeki tüm verilerin silineceğine dair bir değer söylüyor.
Ve buradan arkadaşlar Remove butonuna tıklamamın sonucunda benim için bu biraz silme işlemi yapacak. Ve bilgisayarımızın üzerindeki tüm değerleri sileceğini söyleyebiliriz. Ve buradan silmek istediği değerlerin hesaplama işlemini gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ve bu işlem arkadaşlar kısa bir süre sonra tamamlanacak ve daha sonrasında silme işleminin tamamen bittiğini buradan söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yaklaşık altı dakika sonra işlemlerimizi tamamladı. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar son işlemlerini de yaptı ve tekrar biraz zaman isteyip buradaki tüm işlemleri bitirmesini söyledi. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki tüm değerlerin tamamen sağlıklı bir şekilde ifade edildiğini ve bunların kaldırıldığını söylüyor. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyoruz ve daha sonrasında işlemlerimize devam edeceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize bir yeşil işaret ile buradaki işlemin herhangi bir hata çıkmadan tamamen temizlendiğini söyledi. Ve buradaki arkadaşlar detaylı olaraktan silme işlemini buradaki metin belgesi üzerinden yine görebilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar silme işlemini bitirmek için Close butonuna tıklıyoruz ve artık silme işlemi tamamlandı. Ve buradan da arkadaşlar S Q L Server'ın kalktığını tekrar görebiliriz. Ve şimdi arkadaşlar ekle kaldır adı altında bulunan programı da kapatıyoruz ve artık yeni programımızı kurabiliriz. Yani S Q L Server Management Studio adı altında bulunan buradaki ücretsiz programı kurabiliriz. Bunun için arkadaşlar dosyamızı açıyoruz ve daha sonrasında buradaki programa çift tıklıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında açılan sayfaların içerisinde belirtilen yönergelere göre işlemlerimize devam edeceğiz. Ve burada arkadaşlar bir uygulama hatası gibi görünen bir değer çıktı ve bunun bir uyumsuzluk olduğunu söyledi. Ve bunu göz ardı ederek programı çalıştır adı altında bulunan buradaki butona tıklıyoruz. Ve buna tıklamamızın sonucunda arkadaşlar bizim için C'nin içerisinde bir yere buradaki dosyanın içerisine açacak ve daha sonrasında yükleme işlemlerine devam edecek. Evet arkadaşlar, çıkartma işlemi tamamlandı. Şimdi çıkartmış olduğu dosyaların içerisinden açacak ve daha sonrasında yükleme işlemi için bize yeni yönergeler sunacak. Evet arkadaşlar, açmak istediği dosyanın S Q L Server iki bin sekiz adı altında bulunan bir dosya olduğunu söylüyor. Ve bunun kullanıcı hesabından dolayı izin verilmediğinden dolayı güvenilir olup olmadığından dolayı bizden bir onay istiyor. Biz de Microsoft Corporation olduğundan dolayı buradan evet butonuna tıklıyoruz ve daha sonrasında programın açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yükleme işlemi için biraz daha zaman istedi. Evet arkadaşlar, bizim için yükleme konusunda bir sayfa değeri gönderdi. Ve buradaki sayfanın içerisinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi S Q L Server Installation Center adı altında bulunan bir sayfa açtı. Ve buradaki sayfanın içerisinde arkadaşlar S Q L Server'ın yükleme merkezi olarak değerlendirilen bir sayfanın açıldığını görüyoruz.
Ve daha sonrasında arkadaşlar bir yükleme değerini seçiyorum ve buradan en üstte yer alan buradaki değerimi seçiyorum. Ve yeni bir S Q L Server kurmak için buradaki linki tıklıyorum. Ve buna tıklamamın sonucunda arkadaşlar benim için yeni bir kurulum dosyası açacak. Ve bunun da tekrar biraz daha bilgi toplaması gerektiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, dosyamız açıldı ve bilgiler tekrar toplanmaya başlandı. Ve buradaki değerimizi aşağıya atalım ve sadece kurulum ekranı üzerinden işlemlerimizi yapalım. Birinci işlem içerisinde arkadaşlar tüm değerlerin yine aynı şekilde pas olarak işaretlendiğini gördük. Yani herhangi bir problem çıkmadan işlem yapıldı. Daha sonrasında OK butonuna tıklıyoruz ve bir ön yükleme sonrasında artık asıl yükleme değeri başlayacak. Ve bizim için arkadaşlar yüklememiz gereken değerlerin ne şekilde olduğunu bir ayar mekanizması içerisinden bize sunacak. Ve biz de bu doğrultu içerisinde Visual Studio ekranı üzerinde değerlendirilen buradaki programı kuracağız. Ve bu programın arkadaşlar bizim için S Q L Server Management Studio tarafından gerçekleştirilen bir eklenti olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan arkadaşlar sormuş olduğu değer bizim için herhangi bir numara girmemiz gerektiği. Herhangi bir lisans değerinin olmamasından ve ücretsiz olduğundan dolayı buradaki değerimiz işaretli. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyoruz ve buradaki anlaşmayı kabul ediyoruz ve daha sonrasında yine Next butonuna tıklıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar yüklememiz gereken değerin buradaki yazı ifadesiyle değerlendirildiğini ve bir setup dosyasının kurulacağını söylüyor. Ve buradan install butonuna tıklayarak yeni bir kurulum işlemini yapmasını bekliyoruz. Ve bu işlem de arkadaşlar bizim için diğer işlemleri kuracak ve daha sonrasında bize bir ayar değeri sunacaktır. Ve bunların arkadaşlar bazı değerleri tanımlayacak ve içerisinde herhangi bir eksiklik olması durumunda buradan bize hata uyarısı göndereceğini tekrar söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, yükleme işlemini tamamladığını söyledi. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim için ayar yapmamız konusunda bir pencere daha açacağını tekrar söyleyebiliriz. Ve bu pencerenin içerisinden arkadaşlar bizim yüklememiz gereken değerlerin ne şekilde olduğunu bize bir seçenek halinde sunacak. Ve bu seçeneklerin seçmemiz doğrultusunda buradaki seçilen değerleri yüklediğini tekrar buradan söyleyebiliriz. Ve tekrar bir check etme işlemi yapılacak ve buradaki değerlerin hepsinin check edilip sadece bazılarının bir uyarı niteliği taşımasını göreceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm değerlerim yine bir doğruluk işareti ile check edildi. Ve burada bir tane uyarının olduğunu görüyoruz. Ve bu da arkadaşlar bir hata değeri değildir ve sadece bir uyarıdır. Eğer buradaki olan bir hata arkadaşlar bizim için file olarak değerlendirilen bir olasılık değeri çıkacaktır. Ve buradaki linklerin üzerine tıkladığınız takdirde arkadaşlar bunların ne şekilde yüklendiğine dair yine bazı bilgileri elde edebileceksiniz. Ve daha sonrasında buradaki uyarıların hepsinin check edilmesi doğrultusunda buradan yine Next butonuna tıklıyorum.
Ve bunun sonrasında arkadaşlar sunulan seçeneklerin içerisinden database değerini seçiyorum ve buradan da Management Tools adı altında bulunan buradaki değerimi seçiyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan Next butonuna tıklayarak yeni bir değerin çıkmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bizim için bir ayar penceresi çıktı. Ve bunun için arkadaşlar bizim için orijinal olarak değerlendirilen default ismin S Q L Express olarak değerlendirilmesini söylüyor. Ve istediğiniz takdirde buradaki ismi değiştirebilir ve istediğiniz bir değeri buraya yazabilirsiniz. Ancak arkadaşlar biz bunun olağan şekilde olmasını ve gidip bizim için Microsoft S Q L Server içerisinde kaydedilmesini istiyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan Next butonu ile tekrar buradaki konuma dosyaların eklenmesini söylüyoruz. Ve bizim için arkadaşlar buradaki konum içerisine S Q L Express adı altında bulunan bir dosyayı ekleyeceğini söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim için hafızanın içerisine yüklemesi gereken değeri buradan bizim için sundu. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan Next butonuna tıklıyoruz ve daha sonrasında buradaki projenin yüklenmesi konusunda bir uyarı daha veriyoruz. Ve bu sayede arkadaşlar dosyalar yüklenmeye başlayacak. Ancak arkadaşlar burada diğer bir ayar daha var ve bu da bizim için kayıt ayarıdır. Ve buradan arkadaşlar account name olarak değerlendirilen yere bir değer yazmamız gerekecek. Ve buna baktığınız zaman ilk değer olarak herhangi bir değeri seçebilirsiniz. Eğer bunların içerisinden bir değer seçmez iseniz bazı hatalar ile karşılaşabilirsiniz. Ve buradan istediğiniz takdirde tüm name'leri buradan görebilirsiniz. Ve buradan daha sonrasında iki seçeneğin içerisinden sistem değerini buradan seçebilirsiniz. Ve buradaki arkadaşlar password değeri ise buradaki değerin şifreleme işlemidir. Ancak sistemde herhangi bir şekilde bu konu göz ardı edilmiştir. Ve OK butonuna tıklayarak işlemin yapılmasını bekliyoruz. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi seçeneklerimizi ayarladık ve daha sonrasında Next butonu ile tekrar işlemlere devam edeceğiz. Ve buradan arkadaşlar bizim için bir ayar değeri daha çıktı. Ve bu ayar ise arkadaşlar bizim için Windows Authentication modunda mı bağlanmamızı istediğini veya da S Q L Server Authentication ile bağlanmak istediğimizi soruyor. Ve biz buradan arkadaşlar herhangi bir şifre işlemi işlemediğimizden ve istemediğimizden dolayı Windows Authentication modu seçiyoruz. Ve daha sonrasında bizim için mevcut olan buradaki kullanıcı eklemesi konusunda Add Current User adı altında bulunan butonu tıklıyoruz. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi ışık bilgisayar ve ışık olarak değerlendirilen bir isim ile buraya eklendi. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyorum arkadaşlar ve benim için son sayfaya geldik. Ve buradan çıkan iki seçenekten arkadaşlar sizin için Microsoft tarafından bulunan bazı raporların sizin mail adresinize göndermesi konusunda herhangi bir seçeneği işaretleyebilirsiniz. Ve biz bunları seçmiyoruz ve daha sonrasında Next butonu ile işlemlerimize devam ediyoruz.
Ve tekrar detaya baktığınız takdirde bunların hepsinin işleme tabi tutulduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ve tekrar Next butonuna tıklıyoruz ve artık son işleme geldiğimizi söyleyebiliriz. Ve buradaki listenin içerisinde bulunan tüm değerlerin ekleneceğini ve bizim için Visual Studio tarafından entegrasyon işlemi sağlanacağını tekrar buradan söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında belirtilen konum üzerine kaydetme konusunda Install butonuna tıklıyorum. Ve bu işlem arkadaşlar bizim için biraz zaman alacaktır ve daha sonrasında tamamen işlemleri bitirebildiğini tekrar buradan söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, on on iki dakikalık bir bekleme süresi sonrasında yükleme işlemimizin tamamlandığını söyleyebiliriz. Ve yükleme işlemimizin son aşaması olarak da yine aynı şekilde pass değerlerini aldık. Ve buradan arkadaşlar araçların yüklendiğini ve entegrasyon işleminin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi yükleme işleminin tamamlandığını da buradaki uyarıdan görebiliriz. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyoruz ve son işlem olarak arkadaşlar yüklemenin başarılı bir şekilde gerçekleştiğine dair bir uyarı ile işlemimizi tamamladık. Ve yükleme sırasında gerçekleşen olayları adım adım buradaki dosyanın içerisinden izleyebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki yükleme açıklamasını da tekrar okuyabilir ve buna göre değerlendirebilirsiniz. Ve son işlem olarak arkadaşlar bu on bir adımın akabinde Close butonuna tıklıyorum ve artık yükleme işlemim tamamlandı. Ve buradan arkadaşlar artık S Q L Server Management Studio sayesinde veri tabanlarımızı ifade edeceğimizi söyleyebiliriz. Ve bu yükleme penceresini de kapatıyoruz ve artık işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi arkadaşlar başlat butonuna tıklıyorum ve daha sonrasında tüm programlar ve daha sonrasında Microsoft S Q L Server iki bin sekizin altından yine aynı şekilde S Q L Server Management Studio adı altında bulunan programımızı çalıştırıyoruz. Ve bu çalışma sırasında arkadaşlar bazı değerleri hafızasına alacak ve buna göre bazı işlemler yapacaktır. Ve daha sonrasında Continue değerine tıklıyorum ve işlemimi devam ettireceğim. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim için bazı seçenekler çıktı. Ve buradan Database Engine veyahut da S Q L Server Compact Edition adı altında bulunan değerlerimin çıktığını görebilirim. Ve buradan da arkadaşlar bir değeri seçerek tekrar işlemlerime başlayacağım. Ve buradaki asıl işlem bizim için S Q L Express olarak değerlendirdiğimiz ifadeyi temsil etmektedir. Ve daha sonrasında buradan Authentication olarak değerlendirdiğimiz değer ise bizim kullanıcı olarak Windows tarafından bağlanacağımız veyahut da şifreli olarak buradaki ifadeyi seçerek S Q L Server Authentication tarafından yine bir bağlantı sağlayabiliriz. Ve buradan arkadaşlar biz aynı şekilde Windows Authentication değerini seçiyoruz. Ve buradan arkadaşlar bağlantı yapmamız için buradaki butonun aktif olması gerekiyor. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bir nokta değerini basıyorum. Ve daha sonrasında buradan arkadaşlar bizim için server name adı altında bulunan değerimizi seçmemiz lazım. Bunun için arkadaşlar buraya S Q L Express adı altında bulunan bir değer yazıyorum. Ve daha sonrasında da Connect butonuna tıkladığım takdirde benim için S Q L Express'e bağlanacak. Ve burada koymuş olduğum nokta ifadesi arkadaşlar benim için bağlantının ve bilgisayarımızın ismini belli eder. Ve daha sonrasındaki Express ise bizim için buradan servis ismini bize bağlayacaktır. Ve bu nokta yerine arkadaşlar istediğiniz takdirde bu programın sayesinde bir veri tabanına bir I P üzerinden de bağlanma işlemi yapabilirsiniz. Yani network üzerinden bazı veri tabanlarına yine ulaşabilirsiniz. Ve buradaki arkadaşlar noktanın yerine I P adresini yazmanız geçerli ve gerekli olacaktır. Ve buradan üzerine geldiğiniz zaman bağlantının ne şekilde gerçekleştiğini ve buradan veri tabanının uzantısını bize göstermektedir. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar burada Object Explorer adı altında bulunan bir değerimiz var. Oysa ki arkadaşlar bizim için Visual Studio Express Edition'ın içerisinde buradan Server Explorer adı altında bulunan bir penceremiz vardı. Ve buradan Management Studio'nun içerisinde de Object Explorer adı altında bulunan bir pencere bize hizmet verecektir. Ve buradaki database'in içerisinde arkadaşlar bizim için buradaki veri tabanlarının yer aldığını görebiliriz. Ve bunun içerisindeki artı değerine tıkladığınız zaman bunun içerisindeki veri tabanları görünecek. Peki bunun içerisine bir veri tabanı nasıl ekleyebilirim? Veya mevcut veri tabanlarını buna nasıl eklerim? Buna bakalım arkadaşlar. Bunun için database adı altında bulunan buradaki değerime ters tıklıyorum ve daha sonrasında istediğiniz takdirde yeni bir veri tabanı, istediğiniz takdirde farklı olarak değerlendirilen bir veri tabanını buraya ekleyebilirsiniz. Ve bunun için attach değerini seçiyorum ve buradan benim için açılan sayfadan yeni bir değer ekleyeceğim. Ve Add butonuna tıkladığım takdirde benim için olan bir veri tabanını seçmem konusunda bana bir uyarı verilecektir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Microsoft S Q L Server altında bulunan M S S Q L ve daha sonrasındaki datanın altında bulunan değerleri bana gösterdi. Ve bunlar arkadaşlar bizim için sistemin içerisinde bulunan default olarak değerlendirilen veri tabanlarıdır. Ve ben arkadaşlar diyorum ki önceden hazırlamış olduğum veri tabanımı acaba bulabilir miyim? Bunun için arkadaşlar bizim için buradaki projenin içerisine ulaşmamız gerekecek. Ve buradaki projenin içerisine ulaşmak için arkadaşlar ne gibi işlemler yapmalıyız? Örneğin arkadaşlar buradan diyorum ki ben users adı altında bulunan değerin içerisine gir. Ve daha sonrasında ışık kullanıcısının içerisinde belgelerimin içerisinde bulunan bazı değerler olacak. Ve buradaki belgelerin arkadaşlar document adı altında değerlendirildiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında buradan Visual Studio iki bin on adı altında bulunan klasörün içerisine giriyoruz. Ve buradan Project adı altında bulunan bir tane klasörümüz var. Ve bunun içerisine arkadaşlar biz eskiden veri tabanımızı eklemiştik. Ve gün adı altında bulunan buradaki projemizin içerisinde bir veri tabanının oluşturulduğunu söyleyebiliriz.
Ve buradan arkadaşlar Expression Edition'ı kullanarak yeni bir veri tabanı eklemiştik. Ve bunun da doruk A V M nokta M D F olarak uzantısının tekrar verildiğini söyledik. Ve buradan da veri tabanını açmak için yine M D F olaraktan Microsoft Database File adı altında bulunan uzantının belirttiği Doruk A V M veri tabanını seçiyorum. Oysa ki ben arkadaşlar buradaki veri tabanımı Express Edition içerisinde Visual Studio ortamında oluşturdum. Ve bunu seçip OK butonuna tıkladığım takdirde benim için buraya işlem getirilecektir. Ve daha sonrasında tekrar OK butonuna tıklamam konusunda burası execute edilecek ve benim için buraya eklenecektir. Ve üzerine geldiğiniz zaman tam adresinin de yine buraya yazıldığını görebiliriz. Ve buradaki veri tabanını açtığım takdirde yine içerisinde benim için bazı değerlerim bulunacak. Ve buradan diyagrama baktığım takdirde benim için Doruk A V M Database diyagram adı altında bulunan diyagramın geldiğini görüyorum. Ve daha sonrasında tablolar olarak da müşteriler, satılan ürün ve satışlar adı altında bulunan tabloların da yine buraya eklendiğini görüyorum. Ve tekrar arkadaşlar müşterilere ters tıklıyorum ve buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim için bin tane satırı göster dediğiniz takdirde ilk bin satırı size gösterecektir. Sizin için direkt olarak kodlarını yazacak ve görmüş olduğunuz gibi İlker Işık ve Semih Karduz olarak buraya değerlerin yazdırıldığını gösterecek. Ve bu gibi işlemleri arkadaşlar artık Management Studio sayesinde yapacağız. Ve kodlarımızı da buradaki sorgu işlemlerine tabi tutacağız. Ve daha sonrasında arkadaşlar yeni bir sorgu yazmak için ise buradaki müşterilere ters tıklıyorum ve daha sonrasında buradan yeni sorgular yapmak için değerlerimi seçeceğim. Ve bunun için istediğiniz takdirde direkt olarak bazı değerler oluşturabileceksiniz veyahut da bunu tekrar dizayn edebileceksiniz. Ve bunun gibi işlemleri arkadaşlar daha sonrasında yapacağımızı ve bunun ne şekilde değerlendirileceğini tekrar buradan söyleyeceğiz. Ve bunların detaylı olarak görünümlerinde buradan tekrar tespit edebileceğinizi buradan tekrar tekrar hatırlatalım. Ve bu sayede arkadaşlar bu dersimizin içerisinde Microsoft S Q L Server Management Studio adı altında bulunan ücretsiz programı kurmanın ne şekilde olduğunu gördük. Ve bunun adım adım ne şekilde ifade edileceğini de buradan tespit etmeye çalıştık. Ve şimdi gelin arkadaşlar slaytımıza tekrar geriye dönelim. Evet arkadaşlar, özet olarak değinmemiz gerekirse S Q L Server Management Studio Express programının kurulumunun ne şekilde olduğunu adım adım göstermeye çalıştık. Ve bizim için Management Studio'nun nereden temin edilebileceğini dahi buradan göstermeye çalıştık. Ve bu sayede arkadaşlar S Q L Server Management Studio'nun ne şekilde ifade edildiğini ve nasıl kullanıldığına dair bir işlem yapmaya çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.